Mucizelere inanır mısınız? Bu arkamda gördüğünüz duvarda kalplere dokunabilecek sihirli bir hikaye var. İki İngiliz genç üniversite okurken tanışıp aşık olurlar. iki bin on yedinin Ağustos ayında bu güzel ilişki evlilikle taçlanır. Hikaye doksan yedi yılında iki ailenin birbirinden habersiz İngiltere'den Bodrum'a tatile gelmesiyle başlıyor. Bu tevafuk diyebileceğimiz sıra dışı yolculukta aileler iki haftalık tatil için balıkçı kasabasında aynı otelde konaklıyorlar. Onlar da tatillerini en güzel şekilde geçirmek adına sabah uyanıp denize, günün geri kalanında çeşitli etkinlikler yapıyorlar. Ailelerin birer çocukları var. Parker ailesinin Heidi adında altı yaşında bir kızı, Savid ailesinin Ed adında altı yaşında bir erkek çocuğu var. Bu iki ufaklık denize birlikte giriyor, yemeklerini de birlikte yiyorlar. Tatil boyunca neredeyse hep birlikte vakit geçiriyor. Bazen de el ele tutuşup sahilde gezintiye çıkıyorlar. Çocukların mutlu olduğunu gören aileler onları gönüllerince bırakıyor. Tatilin her anında çok iyi arkadaş olan çocuklar belki de hayatlarındaki en güzel anıları biriktiriyor. Tatil bitiyor ve iki aile de İngiltere'ye dönüyor. Çok güzel vakit geçirdikleri için birbirlerine teşekkür ederek vedalaşıyorlar. Ed, Heidi'nin gözlerine bakıyor. Sarılıyor ve son bir öpücük konduruyor. Aradan yirmi yıl geçiyor. Bu süre içinde bir daha görüşülmemiş. Bizim ufaklıklar büyümüş, üniversiteye gidiyor. İkisi de Newcastle Üniversitesi'nde öğrenciler. Bir gün okul koridorunda yine birbirlerinden habersiz yürürlerken bir ara boşlukta kafalarını çevirdiklerinde göz göze geliyorlar. Bazen birini görürsünüz ve ona kendinizi çok yakın hissedersiniz. Aynı dili konuşur, benzer yaşam deneyimlerine sahipsinizdir. Sanki önceden hep berabermişsiniz gibi bir şey olmuş, ayrı kalmışsınız da sonra tekrar birbirinizi bulmuşsunuz gibidir. Bir araya geldiğinizde sıcaktır sohbetiniz. kırk yıldır berabermişsiniz gibi hissettirir. Göz teması kurduğunuzda derin bir bağ, hatta bazı anlar ona doğru çekildiğinizi hissedersiniz. Burası mucizeleri görebileceğiniz yerin başlangıcı olabilir. Bir anlık boşlukta göz göze gelen Heidi ve Ed tanışıp yakınlaşarak arkadaş oluyor.
Beraberliklerinin dördüncü yılında okuldan mezun oluyorlar. Uzun süredir ailelerini tanıştırma fırsatı arayan gençler hem mezuniyet kutlaması hem de ailelerin tanışabileceği bir akşam yemeği planlıyorlar. Heidi yemeğe biz de olalım diyor ve akşama hazırlıkların yapılması için ikisi de heyecanla evin yolunu tutuyor. Akşam oluyor, aileler bir arada. Yemekler yeniyor. Kadehler gençlerin mezuniyeti, beraberlikleri ve mutluluğa kaldırılıyor. Gülüşler, hoş sohbetler zamanın içinde adeta evriliyor. Sevgililer yan yana, babalar havadan sudan konuşurken anneler ise biraz geçmişe dönüyor. Heidi'nin annesi Ed'in annesine sohbet esnasında Türkiye'deki tatillerinden bahsediyor. Biliyor musun? Heidi altı yaşındayken Bodrum'da tatil yapmıştık. Bizim kızın orada bir tatil aşkı vardı. Onun da adı Ed idi diyor. Ed'in annesi Fiona bir an irkiliyor. E biz de Ed altı yaşındayken Bodrum'da tatildeydik diyor. O esnada masadakiler konuya şaşkınlıkla şahit olurken ortam bir süre serinliyor. Heidi annesine bakıyor, Fiona oğluna bakıyor. Babalar da şaşkın, yüz yüze baka kalıyorlar. Heidi'nin annesi birden ayağa kalkıyor ve hızlı adımlarla tavan arasındaki anıların bulunduğu odaya gidiyor. Başlıyor tozlu rafları kurcalamaya. Az sonra içinde eski fotoğrafların olduğunu hatırladığı bir kutu buluyor. Kutuyu aldığı gibi aşağıya iniyor. Masaya geldiğinde bu kutuda tatillerde çekildiğimiz fotoğraflarımız var, birlikte bakmalıyız diyor. Kapağını açıyor ve fotoğrafları masaya döküyor. Hep bir elden tarama yaparken ortamı muazzam bir heyecan kaplıyor. Ufak bir taramanın ardından Heidi'nin annesi Temmuz bin dokuz yüz doksan yedi Bodrum yazılı bir fotoğraf buluyor. Heidi'nin annesi Fiona'ya fotoğrafı veriyor. Fiona fotoğrafı alıyor, bakıyor. Çok şaşkın ki tozunu silerek tekrar bakıyor. Hadi canım, böyle şeyler ancak filmlerde olur demiyor. Aman tanrım, bu Ed, benim oğlum diyor. Herkes şaşkın. Fotoğraftaki o iki çocuk el ele sahilde gezen bizim ufaklıklar. Heidi ve Ed bir Temmuz akşamı sahilde Ed'in teyzesi Maddie'yi kuma gömdükleri fotoğraf bu. Aileleri tanıştırma yemeği bir anda şölene dönüşüyor. Ortam biraz sakinleştiğinde bizim ufaklıkların aşkına şahit birkaç fotoğraf daha buluyorlar.
Karakterlerden biri mucizelere inanmayan biri olsa da yemek masasında geçmişe evrilen sohbette algılarının yerinden oynaması bu hikayenin düşüncelerini değiştirdiğini söylemesine neden oluyor. Bu hayal etmesi bile güzel hikayeleriyle ruh eşleri olabileceklerini anlayan gençler bir süre sonra evlilik kararı alıyor ve iki bin on yedinin Ağustos ayında İngiltere'deki tarihi on ikinci yüzyıla dayanan Haddon Hall Sarayı'nda evleniyorlar. Öyle ya, bazen tozlu raflarda bulacağımız bir şeyler inandıklarımızı değiştirebilir. Hakikat bazen gözümüzün önünde, bazen de görülemeyen boşluklarda gizlidir. Bazılarımızın aşk ile tanışması hayatının ilk yıllarında, bazılarımızın çok sonraları olabilir. Bu süreç yaşadıklarımızı nasıl yorumladığımız ve kendimize nasıl bir yaşamı uygun gördüğümüz ile ilişkili olabilir. yirmi yıl önce yaşanan bir arkadaşlık ve yirmi yıl sonra görünürde bir ipucu dahi olmadan buluşup bunu evlilikle taçlandırmak. Sevgi en büyük mucize değil midir?